Bakın bir haber okumak istiyorum size. Ben burada bulunduruyorum, sürüyorum, söylüyorum. Evet. Acayip harika bir şey. Şu burada açık oluyor. on dakika açık olsun, beş dakika. Semih içeriden diyor hocam beni bile yazdı, yaktı keskinliği. Bakın. Selamünaleyküm Hümeyra Hanım. Sizden aldığım ayak ağrı kremi üç gün, üçüncü gününde etkisini gösterdi. Ağrı için aldım. Nasır vardı, o da bitti. Allah razı olsun. Nasır olan bölgenize, ağrı olan yerinize bu kremi sürün hocam. Bunu biz özel yaptırttık. Evet. Bir müesseseye gittik, bir firmaya Hümeyra Hanım'la birlikte gittik. Çünkü e, ihtiyaçları o bazen kadın sezisiyle daha iyi anlıyor. Efendim gittik. Orada firma sahibi çok güzel kutularda efendim ekonomik bir takım kremler çıkardı. Ve Hümeyra Hanım buna yoğunlaştı. Arı zehri sarımsak yağı. Dedi ki bu çok bizim kimyacılarımız bunu yaptılar. Bu ağrılara çok iyi geliyor. Özellikle duş aldınız, rüzgara tutuldunuz, kaş ağrısı, baş ağrısı, şakak ağrısı, omuz ağrısı falan filan. Eklem ağrıları, damar ağrıları. Bütün bunlara çok iyi. Ve nasır. Nasıra karşı nasır. Bunu süreceksiniz hocam. Nasır için o yere süreceksiniz. Hatta tırnak var ya hani bazen böyle tırnak kalınlaşır falan filan. Evet. Bu türden rahatsızlıklara biiznillahü teala çok iyi geliyor. İşte şu anda telefonumda bu müjdeyi bize anlatan seyircimizin elhamdülillah bize yazdıkları var. Allah sizden razı olsun. Yıllardır gitmediğim doktor kalmadı. Ayaklarım çok kötü ağrıyordu. Nasırdan canım acıyordu. Şu an hiç nasırım kalmadı. Elhamdülillah üç günde döküldü, yumuşadı, atıldı, gitti diyor. Evet. Bu, ben biliyorsunuz bunu sohbetlerden önce böyle, hani bazen böyle insan soğuk alır. Soğuk algınlığında ay burnum tıkandı falan der böyle. Bu tıkanmalara falan çok iyi hocam. Evet, nasırlara çok iyi. Şakak, bel, baş ağrılarına çok iyi. Bu krem değil. El kremi değil tabii, güzellik kremi değil. Ağrı kremi bu.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kremi alanlar için söylüyorum. Almayanlar için de göreceksiniz. Kremlerin birçoğu emilir. Beden bu kremi emer. Efendim söyleyeyim, bir zaman sonra o krem izi yeri oradan kaybolur. Bu bahsettiğimiz krem elhamdülillah minikten bir tabaka oluşturuyor hocam. Ve orada tabakanın altında tedaviye başlıyor. Bir zaman sonra o sürdüğünüz bu kremin öyle kaybolup gitmiyor, onu demeye çalışıyorum. Beden tarafından rutubet verilen, veren bu yerin emildiğini ve orada sadece bir minik tabaka halinde pasa, posa, posasının kaldığını göreceksiniz. O yüzden bu kremi alın, evinizde bulunsun hocam. Allah razı olsun. Nasırlarım, egzamalarım, bel ve diz ağrılarım geçti elhamdülillah. Aynen öyle. Bir annemiz hemen yazdı buraya. Evet. Özellikle eklem ağrıları, diz ağrıları, sırt ağrıları, boyun, bel ağrıları, egzama, bununla alakalı da nasır ağrılarına çok faydalı.